Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar sel özümde sel gizli gizli, bir tenhada
Bana sorarsan kardeşim, çık karşısına, durum bu de.
sinemi
Kızın ciğeri dağlanmış, beni mi görecek?
Niye öyle diyorsun Kara Bayram? Sen o kızı cehennemin dibinden çektin aldın. Hem de canını hiçe sayarak.
Ne var ki bunda? Kim olsa aynı şeyi yapardı. Vazifemiz değil mi?
Vazifemiz de onca insan oradaydı. Hangisi attı canını ateşe? Sen beni dinle kardeşim. Çık karşısına aslanlar gibi. Aç bırakmam, açıkta bırakmam sizi de. Gel benimle de. Hem kimseleri de yok. Çare olursun gariplere.
Gönül dağı yağmur yağmur
Ya gelmezse Zonguldaklı?
Gelmezse gelmez kardeşim. Dünyanın sonu değil ya. Tertibim benim. Kaybedecek neyim var tertip?
Canca nanı bulunca, sinemi yaralar yaroy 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 yar, yar gizli gizli.
Kardeşim. Hadi arkadaşlar hayırlı tezkereler. Kendine iyi bak. Ah be kardeşim, ne zahmet ettin ki?
Ne zahmet abi, ayıp ediyorsun ya. Hazır komutandan da izin almışız. Hem hem tamam derse yengemizi yayan götürecek halimiz yok ya. Son bir kıyak yapayım dedim tertibime. Ben bırakırım sizi otogara kardeşim.
Yani eksik olmayasın da.
Da derken? Ha tabii yani bizim gelmemizi istemiyorsan o ayrı bir şey. Ha, onu bilemem.
Bak çok konuşma hadi bas gaza. Ya heyecandan tezkereye bile sevinemiyorum Zonguldaklı. Ne yapsak, gitmesek mi? Ya yok derse?
Derse desin kardeşim. Gerekirse kaçırırız. E başka da yolu yok.
Ya Zonguldaklı, sen beni otogara bıraksan ya kardeşim. Ha? Ben bu işi yapamayacağım ya. Yok ben bu işi yapamayacağım.
Hayda. Onca ite çakala dünyayı idare eden Kara Bayram korkuyor mu yoksa?
Ya girince ne diyeceğim kıza? Ha? Gel gidiyoruz deyince olacak mı?
İyi tamam sen bilirsin, ben gider konuşurum.
Ne yapıyorsun, az bekle.
İyi o zaman gir içeri konuş.
Yahu benim derdim ne, senin derdin ne derse bana. Ha? Ben bu kadar acı çekerken sen neler düşünüyorsun derse.
Ama kalp bu dersin. Ben de acı çekiyorum. Gel beraber çekelim. Acına ortak olayım dersin. Hadi yürü bak. Vallahi ben gidelim konuşurum.
Ya tamam dur, azıcık zaman ver bana.
Verdim. Kaderimde yokmuş be Bayram.
Belki de bulsak da gelmeyecekti benimle.
Her şeyin hayırlısı. Üzülme artık.
Nevşehir otobüsü hareket etmek üzeredir. Yolcularımız kalmasın.
Artık bu dünyada kapısı sana her zaman açık bir kardeşin var Zonguldaklı.
Senin de tertibin.
Bak mutlaka bizim köye bekliyorum seni, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Hadi bakalım. Zonguldaklı.
Kardeşim.
Olur da onu görürsen, hani olur ya bir yerde denk gelirsen.
Merak etme kardeşim. Haber ederim.